Şimdi bizim e, bu ikili çağrı programındaki projede başvuruları yaptık, kabul edildi. İki e, kurumun, Çin'de ve Türkiye'de TÜBİTAK, TÜBİTAK iki kurumun e, ortak e, kararıyla her iki kurum onayı aldıktan sonra projemiz geçti. Şimdi biz e, protokollerin imzalanması bu aşamalardayız. Henüz maddi boyutu açılmadı. Yani sarf malzeme akışı henüz gerçekleşmedi. Ama biz tabii bu arada boş durmuyoruz. Projenin e, Çin'deki partnerlerimizle beraber çalışmaları başlattık. Şöyle ki e, antikor üretiminde e, kullanacağımız dizileri saptadık. Tabii bunlar çok detay belirtmek istemiyorum ama e, Çin'deki partnerlerimiz de ilk çalışmaları, hücrelerin pasajları, çünkü kullanacağımız bazı seri hücreler var. Bu çalışmada biz aslında insan vücudunda gerçekleşen reaksiyonları laboratuvar ortamında e, hücreler üzerinde çalışarak e, elde ediyoruz. Yani o ortamı yapay bir şekilde hücrelerde e, sağlıyoruz diyebilirim. E, Mart ayı, Mart'ın başlangıcından itibaren biz Türkiye'de resmi olarak çalışmaya başlamış olacağız. Şimdi e, bir pandemi yaşıyoruz. Aşı çok gündemimizde. Gerçekten pandemiyi biz aşıyla frenleyebiliriz. Ama acı bir fren yani. Ancak bunu aşıyla sağlayabiliriz. Şimdi biz o kadar aşılama, geçirenler, antikor oluşumu vesaire, hani toplum e, şey bile olsa artık bağışık bile olsa vakaları mutlaka göreceğiz. Bu vakalar yine hastanelere gelecek. Hastanelerde belki yoğun bakımlara girecek. Bizim biliyorsunuz tedavide spesifik bu virüse özgü ilacımız yok. Bu proje sayesinde bir umudumuz var. Yani bir e, ilaç, aslında iki ilaç programlanıyor ama bunun tabii sonuçlarını hep beraber göreceğiz. İki yıllık bir çalışma. E, Çin'de iki ünivers- bir Şangay Üniversitesi, bir de Çin'in Toplum Sağlığı Merkezi e, bünyesinde olan bir e, birimle de çalışıyoruz. Orada iki birimle çalışıyoruz. E, partnerlerimiz bu şekilde. Biz tedavide bir e, çığır açacağımızı umuyoruz.
Yani e, şöyle söyleyeyim ben, e, bu proje diğer bu proje diğer projelerden farklı bir proje. E, daha geniş spektrumlu bir ilaç üretilecek bu projede. Yani e, kısa vadeli çözüm değil, Sadece Kovid on dokuz için değil, diğer SARS virüslerinin sebep olduğu enfeksiyonları da tedavi edebilecek bir sistem üretmeyi hedefleniyor. O yüzden diğer projelerden daha farklı ve orijinal bir yaklaşım. Tabii detaylarını çok fazla veremiyoruz ama e, o yönüyle de farklı olduğu için zaten TÜBİTAK bunun desteklenmesi konusunda e, bize hemen yol verdi. Hani o yönüyle önemli. İnşallah e, bulduğumuz bu e, ya da yapacağımız bu sistemle e, sadece bugün için değil, geleceğe dönük de e, bir takım e, virüs enfeksiyonlarının engellenmesine yönelik altyapı ve sistem kurmuş olacağız. Yani bu çok e, önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.